Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliye 5000 TL düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla emeklilere bir defaya mahsus 5000 TL ikramiye verilmesini öngören yasa maddesi meclisten geçti. Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla emeklilere bir defaya mahsus 5000 TL ikramiye verilmesini öngören yasa, değerli izleyicilerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunda kabul edildi. 5000 liralık ikramiyenin Kasım ayının ilk yarısında emeklilerin hesaplara yatırılması bekleniyor. Çalışan emeklilere bu 5000 lira verilmeyecek. Çalışmayan emeklilere EYT'liler de dahil olmak üzere verilecek değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşmadığına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.